Uzun zaman sonra herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir paket açılımı ile karşınızdayım. 7-8 aydır falan video atmıyordum. Bunun sebebi ise para kazanmam kapatılmıştı. Ben bu kanalı hayrına kurmadım arkadaşlar. Para kazanmak için kurdum. Para kazanmayınca elbet benim elektrik faturamı YouTube karşılamıyor. Ben de hemen video çekmeyi bıraktım. Ve şu an açıldı para kazanmam. Öncelikle paketimiz direkt böyle geldi bana. Şuradan direkt şöyle çıkarayım ben bunu. Yani burada da bir şey var fakat neymiş? Toplam tutar falan, genel tutar. Ben arkadaşlar bunu Kara Cuma dedikleri fakat efsane Cuma'ya döndürdükleri bir kampanyadan aldım. Normal fiyatı 250 TL falan yazıyor. Fakat ben 170 TL'ye aldım. Hemen şöyle yakınlaşayım. Videoya böyle devam edebilirim. Ayaktayım. İnşallah düşmem arkadaşlar. Normal sandalyemdeyim fakat tekerlekli olduğu için düşebilirim. Evet. Arkasını önü kullanım kılavuzu varmış burada. KVK garanti belgesi var. Oo, güzel. Yani orijinal olduğunu buradan da anladık arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle bir yavaştan açalım. Bıçak falan getirdim de şimdi karambitimi. Hiç gerek yok zaten, kolay açılıyor arkadaşlar, bakın. Allah. Adamlar sağlam yapmış, düşmüyor. Çöplerimizi hemen şuraya şöyle çıkaralım. Evet. Kullanım kılavuzumuz bantlı mı lan? Bantlı. Şimdi arkadaşlar buradan açılıyor sanırım. Evet, burada da bir bantımız var. Onu da hemen şöyle, siz görmüyorsunuz tabii. Şurayı bile bantlamış adamlar. Şöyle açtık burayı da arkadaşlar ve artık şuradan paketimizin içeriğine ulaşabiliriz. Buradan çekince gelir muhtemelen. Gelmedi. Şu yanları açalım biraz. Evet. Bakalım gelecek mi? Hop hop. İçinde daha hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu da atıyoruz. Güzel odakladım bakayım. Hoba. Şimdi burada bir kablo tarzı bir şey var. Şöyle bir bakalım. Açalım şuradan. Nasıl açılıyor lan bu? Şöyle. Oturarak yapacaktım da şimdi yakınlaştırmaya hiç niyetim yok. Ama paket de lazım olur mu acaba? Burada kullanım kılavuzu var sanırım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Adamlar çok güzel. Bunu bile çok güzel yapmışlar, baksanıza. Tabii Türk olduğumuz için bize gerek yok. Burada direkt saatimiz çıkıyor. Akıllı bileklik daha doğrusu. Saat bile değil. Burada bir kablomuz var. Muhtemelen şarj kablosu. Yes, evet, şarj kablomuz da. Şarj kablosu mu oluyor lan bu artık? Aynen sanırım. Evet, görmüş olduğunuz gibi buraya koyuyoruz. Oradan hemen şarj etmeye başlar. Bunu bırakalım. Saatimize yakından inceleme yapalım. Paket böyle. Birader odaklasana ya. Şöyle direkt içinden hop bunu da atıyoruz. Ve karşınızda Mi Band 4. Bakalım nasılmış burası. Evet, şöyle bir şeyi var. Ne denir buna bilemiyorum. Bu arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz deliklere direkt çıt diye oturuyor böyle, duymuş olduğunuz gibi. Ben de ilk defa şu an elime aldım. Sanırım bu kabı çıkıyordu. Evet, şöyle aşağı doğru muydu, yukarı doğru muydu? Şimdi kırarım mırarım. Ya şöyle bir şekilde çıkarttık. Zaten şu yanları görüyorsunuz. Girecek şekilde biraz daha odaklayayım. Yanları ışık vursun biraz da, dur bakayım. Hah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu da zaten Klasik kap. Neyse bunu geri takalım. Tersi düzü bilmiyorum. Evet, tersi düzü şuradan anlayabilirsiniz. Bakın şimdi ışığı bir vurduracağım. Gördünüz mü tuşu? Burası aşağı kısım demek oluyor. Bir yandan kameraya bakıyorum. Bir yandan ürüne bakıyorum. Evet, şahsen güzel duruyor. Nasıl açıldığını bilmiyorum. Bunun hissiyatı dokunmatik. Tuşlu değil. Nasıl açılıyor lan bu? Hop arkadaşlar, tekrardan merhaba. Tabii siz bunu bir saniye görüyorsunuz. Ne yazık ki Mi Band 4'ün şarjı bitmiş. Hatta bana bitik yollamışlar. O yüzden videoyu yarıda kestim ve şu an devam ediyorum. Ben arkadaşlar şarja taktım. Şarj aletine tabii oturtturdum. USB ucundan kasama taktım ve şarj oldu. Şimdi arkadaşlar ana menüyü de değiştirdim tabii o sırada. Kilit koymuştum. Yukarıya kaydırıp açabiliyorsunuz. Şimdi her şeyi size bir bir öğreteceğim. Biraz tecrübe ettim hemen 5 dakikada. Şimdi yukarıya kaydırdığınızda daha fazla menüsü geliyor. Aşağı kaydırdığınızda da tekrardan tabii böyle şeyler falan. Şimdi ben size hepsini öğreteceğim. Şimdi orta tuş şurası, yani her şeyden geriye çıkıyor tarzı bir şey. Mesela yukarıya çıktım. Ortaya basıyorum, geriye geldi. Şunu biraz daha şöyle yaparsam mükemmel. Şimdi arkadaşlar sıra sıra gideceğiz. Daha fazla kısmında ne var? Rahatsız etme modu var. Şu an kapalıymış. Alarm modu var. Bunu günlerini ayarlayabilirsiniz sanırım. Ayarlamadım ben, test etmedim. Müzik kısmı var. Telefondan müzik açtığınızda buradan durdurup ilerletip falan. Şuradan sağ üstte ve sol üstte ses artma azaltma şeylerini görüyorsunuz. Daha sonra kronometremiz var. Durduruyoruz buradan. Mesela durdurduk. Sonlansın mı? Evet. Çıktık tekrar. Zamanlayıcımız var. Aynı şekilde dakikasını buradan ayarlıyorsunuz. Daha sonra cihazı bul diye bir özellik varmış. Telefon bağlanmadı diyor. Çünkü şu an telefonuma bağlı değil. Video çektiğim için. Hemen sonra sessiz modu var. Sessiz alıyormuşuz buradan. Bileklik ekranı. Ekranlar arkadaşlar böyle. Görüyorsunuz. 3 tane var sanırım. 1, 2, 3. Bunu sanırım uygulamadan farklı ekran yapabiliyoruz. Öyle görmüştüm ben arkadaşlar. Fakat şu anlık ben bunu kullanacağım. Bu şu an hoşuma gitti. Ekranı bir kere bastığımda tamam oluyor. Hemen tekrar kaldığımız yere gelelim. Ekrandan sonra ayarlar kısmı var. Ayarlardan parlaklık gördüğünüz gibi azaltıp arttırabiliyoruz. Bir tık azaltayım. Ekranı kilitle. Ekranı kilitle modu da daha deminki mod. Benimki açıktı, kapatıyorum şu an. Yani direkt şu tuşa bastığımda saat gözükecek. Yoksa kaydıracağım. Neymiş? Otomatik ekran kapatma.
Mesela varsayılanmış. Diyelim ki ben 6 saniye bakayım. Sonra kapansın. Pil ömrünü azaltır diyor. Fakat neyse varsayılan yapalım biz. Yani dediğim olay şu. Şöyle bekliyoruz mesela. Kaç saniye sonra kapatacak? 3-4 saniye sonra kapanıyor mesela. Bunun süresi arkadaşlar o. Yeniden başlatma var. Fabrika ayarları var. Hükümler hakkında falan vesaire var. Bir tık yukarıya gelelim. Yanlış oldu. Bildirimler. Şu an telefonumda bildirim yok. Ayrıyetten bağlı değil. Hava durumumuz var. Daha sonra hatta hava durumunda arkadaşlar. Burada yarın, pazartesi, çarşamba falan günlerine göre sanırım 2-3 gün ileriyi de görüyor. Egzersizlerden açık alan koşu, koşu bandı, bisiklet, yürüyüş, serbest ağırlık, havuzda yüzme tarzı şeyler var. Bu arada suya dayanıklı arkadaşlar bu cihazımız. Kaç metreye dayandığını, evet arkadaşlar kutusunda 5 atmosfer su basıncına dayanıyormuş. 5 atmosfer ne demek? Onu da siz hesaplarsınız artık. Biz kaldığımız yerden devam edelim. En son bildirimler, hava durumu, egzersize geldik. Nabız. Şu an bileğime takmayacağım. Çünkü nabıza bastığımda kolunuza takmanız gerekiyor. Şu arkadaki kapandı. Evet, arkada görmüş olduğunuz sensörler sayesinde bileğiniz algılıyor. Bileğinizin de şu kısmına takıyorsunuz bu arada. Buraya değil. Biraz da şu kısımlara takıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra algılamaya başlıyor. Şu an biz nabız istemiyoruz kardeşim. Durum var burada. Durum neymiş? Ha, günlük. Adım ne kadar atmışsın? Ne kadar mesafe yürümüşsün? Ne kadar kalori yakmışsın? Onlara belirtiyor. Buradan da çıkıyoruz geriye. Daha da bir şey kalmadı arkadaşlar. Yana kaydırıyorsunuz. Müzik. Öbür yana kaydırıyorsunuz. Yine müzik. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla özelliği yok. Zaten saat diye geçmiyor arkadaşlar. Bileklik diye geçiyor. Fakat çok hoş durduğu için şöyle. Ben almak istedim. Gayet de güzel arkadaşlar. Şu an fiyatı 170 TL falan Efsane Cuma'dan dolayı. Belki Efsane Cuma bitince tekrardan 250 lira civarlarına artacak. Fakat şöyle de bir şey var arkadaşlar. Hani diyorsanız ki ben bunun özelliklerinde ama daha güzel bir saat istiyorum diyorsanız. Size önerebileceğim Huawei GT2 Pro modeli var. O da 1500 lira falan. Şahsen benim param olunca ilk alacağım saat o arkadaşlar. Onun da incelemesini şuradan bulamazsınız. Çünkü param yok, çekmedim arkadaşlar. YouTube'a yazın çıkar. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şurada bir şey yazıyor arkadaşlar. Okuyabiliyor musunuz? Aa, okuyamıyor musunuz? Elimde yazıyor bak. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın, bir şeyler yapın arkadaşlar. Görüşürüz.